Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. Büyük bir ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.
Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Mahallede 2022 yılı verilerine göre 243 kişi yaşamaktadır. Mevcut ilköğretim okulunun faal olmaması nedeniyle taşımalı eğitim yapılmakta olup mahallede PTT acentesi bulunmaktadır. Mahallenin il merkezi Balıkesir'e uzaklığı 104, ilçe merkezi Manyas'a uzaklığı ise 14 kilometredir.
Aradığınız her şey Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'nda. Balıkesir ve Çanakkale sınırlarında tarla, arsa, bağ, bahçe, köy evi, çiftlik, yazlık alım satımı. Bizlere ulaşmak için telefonumuz 0533 406 27 30. WhatsApp hattımız 0536 606 27 30. YouTube kanalımız Güney Marmara Arazi Ajansı.